Arkadaşlardan duyduğunuz zaman çıkıyorsunuz sokağa ve bir risk alıyorsunuz.
İnsanlar bağıra çağıra işte karşıyız falan diyor ama eylemlerde hep bir avuç insan, hep tanıdığımız sen ben Selvi yengen hesabı toplanıyoruz.
Davaya inansanız bile mesela o riski ancak güvendiğiniz birinden duymanız ve beraber çıkmanız gerekiyor. Şimdi Facebook ve Twitter bunu da sağlıyor. Böyle bir tanışlık da sağlıyor. Ve siz o insanları tanımış gibi hissediyorsunuz ve sokağa birlikte çıkıyorsunuz.
Katılma gereği duymuyorum açıkçası. <laughs> Çok samimi olduğunu düşünmüyorum.
İnternetle ilgili şey mesela internetime dokunma falan, onlara katıldım.
Hayır, katılmadım.
Evet, katıldım.
Katıldım.
Şimdi bu bir yalnızlık duygusu yaratmıyor sizde. Tam tersi giderek büyüme duygusu yaratıyor. Yani bakın benim gibi düşünen başka insanlar da var.
Bir çocuk aralarında memur, asker, muhtar ve öğretmenin de bulunduğu 26 kişi tarafından tecavüze uğradı. Yerel mahkeme tecavüzcülere 15 yaşından küçük birisiyle...
Ben bu etkinlikte tek başıma da kalsam, tek bir birey olarak da gitsem elime pankart alıp yürüyecektim. Kararlıydım çünkü bu işte.
Buradaki hiçbir insanı tanımıyorum. Herkes sosyal medya üzerinden iletişti birbirleriyle. Oradan tanıştı. İsimsiz o kadar çok kahraman var ki yani hani bu eylemde. Hani bize destekleyen ve hiçbir maddi bir çıkar beklemeyen.
Twitter yoluyla da bayağı bir etkin oldu bu. Sonrasında işte medyaya yakın olan arkadaşlarımız bize desteklerini sundular. İşte çeşitli gazetelerin web sayfalarında yayınlandı bu. Ondan sonra çeşitli haber kanallarına konu oldu bu.
Sosyal medyada örgütlenmişler. 6 Kasım Pazar günü, bu pazar günü saat 16'da Taksim'de tramvay durağında NÇ için buluşacakmış kadınlar. Elbette erkekler de davetli. Onu da belirteyim dedim.
Zaten ondan sonra insanlar bu etkinliği öğrenince bize destekleri çığ gibi arttı. 5.000, 6.000 derken 7.000, 8.000 sayımız gittikçe çoğaldı.
Aslında bu kadar katılım beklemiyordum. 13.000 kişi vesaire. Çünkü ben evde oturan çocuğuna bakan bir kadınım yani. Hiçbir siyasi örgüte, hiçbir derneğe, hiçbir şekilde hiçbir örgüte üye değiliz. Bunu tamamıyla hani spontan geliştirdik.
Dijital yerliler dediğimiz gençler bunu bir politize olma aracı olarak görüyorlar. Evet, işte bazı davaları destekliyorum, işte like'a basıyorum, efendime söyleyeyim bir sürü şeyler. Ama bu gerçekliğe dönüşmediği sürece hiçbir şey değiştiremezsiniz.
Ama bu da değerli bir şeydir. Yani sonuçta 600 bin kişi ben de karşıyım demiş olmuştur. Yani imza kampanyası gibi bir şey bu. Bu da bir aktivizm türüdür aslında. Ha, bununla sınırlı kalıyorsa, bunun dışında hiçbir şey yapmıyorsa falan bu insanın kendi sorunudur tabii.
Vicdan temizleme, yani insanlar bir şekilde hani gidemiyoruz, gitmeyiz de ama hani gidiyoruz diyelim. Hem bir şey olur, yani aktivistmiş gibi görünürüz. Hem işte katılıyormuş gibi yaparız. Zaten hep mış gibi yapmakla geçiyor Türklerin biraz da <laughs> yani hayatı.
Onunla çok eleştiriliyor tabii. Aa, siz klavye başından aktivizm yapıyorsunuz. Ben görmüyorum çünkü bugün Twitter her yerde takip ediliyor. Twitter'da konuşulan konular gündeme taşınıyorsa kliktizm, yani o da bir ses duyurma yolu oluyor aslında. Hani bir kişi tıklıyor, 10 kişi, 100 kişi çoğunluğun sesi olarak yine hani bir şekilde bağırmış oluyorsun.
Steril aktivizm olmaz. İnsanlar ellerini kirletmek zorundalar. Bir takım şeyleri riske atmak zorundalar. Dolayısıyla eğer bir şeylerin gerçekten değişmesini istiyorsak, evet bazı işin tehlikeleri var. Ama bu iş bir tıkla olmuyor.
Pandora'nın kutusu açıldı artık. Yani bu sosyal medya, internet vesaire bunları artık bu şekilde eskisi gibi bastırmak zor.
Tek başına kalan kişi olduğunu sanmıyorum. Çünkü o yani Twitter'ın doğası gereği bir hani seni izleyen ve senin izlediğin kitle var.
Oturacağım standdaki taburem de tek başımaydı. Ama ben 50 gün hiç tek başıma oturmadım.
Sanal ortamda etkin bir şekilde yer almamış olsaydı kesinlikle katılımcı oranı çok çok az olacaktı.
Çok hızla çok büyük bir kitleye ulaşma şansınız oluyor.
Önemli olan bunun ne kadar büyüyebileceği. Bugün işte 50 kişi toplarsınız, ertesi günü binlerce, milyonlarca insan olur. Dediğim gibi Tahrir böyle başladı.